Demin de söylediğim gibi çok çözüm de değil ceza. Şehrin her tarafı otopark haline dönüşmüş. Tabii şehrimizin bir otopark, yetersiz otopark gibi bir sorunu var. Ama dediğiniz gibi olanı da neye yarıyor? Başka bir mesele. E, tabii ücretli oluşu önemli bir etken. Ücret olunca e, gün boyu her gün aynı yere birileri koyuyorsa, mesela o yakında e, dükkanı olan bir esnaf onu koymuşsa düşünün şimdi bakın.
Şimdi efendim şu araç geliyor oraya sabahtan akşama kadar orada bekliyor.
Evet, akşama kadar o da. Şimdi deminki ücretle bunu düşünürseniz, diyelim on saat atıyorum günde orada duruyorsa, işte ha o ayrı bir konu.
E niye gel gelmesin? Dolmuşla gelsin.
O farklı bir yaklaşım. Ama on saat derseniz yirmi lira, ayda işte çarpın altı yüz lira falan gibi ya da işte yirmi beş iş günü deseniz beş yüz lira gibi para o zaman büyüyor. Rakam büyüyor. Böyle bir sorun var. Otopark sorunu var Ordu'nun birçok ilimizde olduğu gibi, doğru. Belki yetersiz otoparklar var, bu doğru. Araçların park etmesine yeterli yer yok, bu da doğru ama bu görüntüler bu, bunların sonucu değil. Bu görüntüler duyarsızlığın sonucu. Bir de toplu taşıma aracı kullanma gibi bir alışkanlığımız yok. Hemen herkesin o özel oto kullanma alışkanlığı var. Gördüğünüz gibi çoğu da özel oto. Ee, özel otolar evet geçemiyor.
Araç geçemiyor bakın. Her iki taraftan üç tane park edilmiş araç geçemiyor orada.
E bunu, bunu, bunu böyle bir herhangi bir ara sokağa gitmenize gerek yok. Ee, şeye gidin hemen e, belediye, belediye binasının arkasındaki e, ot, e, otelle belediyenin arasındaki e, defterdarlıkların üçünün arasındaki o sokağa girin.
Her yerde.
Orada da her gün karşılaşırız. Her gün bazı araçları oradan kaldırmakla uğraşırız. Bu büyük bir sorun. Ama tabii bizim bizim de dışımızda herkesi ilgilendiren bir sorun. Bizi neresi ilgilendiriyor? Tabii bizi ilgilendiren tarafı zaten e, yapılmış kaldırımlarda bile çok zor ilerliyoruz. Kullanmamız çok zor. Zaten çoğunun yapılma falan gibi sorunlarımız var. E, ama yapılmış olsa dahi işte görüldüğü gibi bu işgaller altında kullanma şansı gene yok. Dolayısıyla e, oto arabaların işgali, dediğim gibi esnafın işgali, bunlar büyük sorun.
Şimdi e, temel sorun evet otopark yok. Çevre yolu sorunumuz var. Bunlar temel sorunlarımız.
Evet, yeterli şey yok.
Bunlar olsa bile ben insanların bugünden yarına otomobil sahiplerinin, araç sahiplerinin e, araçlarını otoparklara götüreceğini düşünmüyorum. Bu bir kültür meselesi. E, bu nasıl çözülür bir?
Evet.
E, bunu ne, bu sıkıntıyı sürekli gelişerek yaşıyor, yaşıyoruz. E, sadece
E, tabii ekonomik durumun iyileşmesi araç sayısını arttırıyor. Bu da giderek de artıyor tabii.
artıyor.
E, bu nasıl çözülür? Çok büyük bir problem. Engelli meselesini de aşan bir problem. Ama bizi ilgilendiren boyutuyla bir, bir, bir iki örnek vermek istiyorum. Mesela e, kapalı spor salonunun, şehir stadının yanındaki kapalı spor salonunun e, girişinde sağ tarafta, ana girişin sağ tarafında bir engelli rampası var. Çok da uygun olmamakla beraber, meyli hayli yüksek olması falan nedeniyle düzgün olmamakla beraber bir engelli girişi var. Ama e, şimdi o salona çeşitli vesilelerle giden bütün insanlara buradan sesleniyorum. Şöyle bir hafızalarını kontrol etsinler. Oraya gittikleri hemen hemen hiçbir seferinde o rampanın önünü boş bulamazlar. Mutlaka o rampanın önü kapatılmıştır. İnanın bir on bir yirmi aşağı yukarı metre boyunda bir yer. bir metre yirmi santim gibi genişliğinde pardon bir yer. bir metre yirmi santimlik bir genişliği dahi boş bırakmak e, Lüksünü tanımıyor bize, imkanı tanımıyor bize şoför arkadaşlarımız, sürücü arkadaşlarımız. Hiçbir zaman orayı boş bulamazsınız. Ya da bakın e, gene stadyumun açık tribün tarafında Sakatlar Derneği'nin bir e, şeyi var, dernek binası var. E, onun hemen girişinde bir küçük cep var. Belediye, belediyenin sağ olsunlar o zaman görüşmemizle bir yaptıkları o e, derneğe özel bıraktıkları, işte dernek gelenlerin, derneğe gelen engelli arkadaşlarımız kullanması için yaptıkları bir küçük bir otoluk bir cep ve yanında bir rampa var. Gene kaldırıma giriş için. E, işte uğraş dediğin yapılmış bir yer ama asla ne o oto cebini ne de rampayı açık, önü açık olarak bulamazsınız. Bunun gibi çok örnek var. İşte çok yeterli olmayan, hatta o, o yapılmış da olsa işte meyili vesairesi düzgün olmayan sayısı çok az sayıdaki rampalarımız da bu şekilde işgal altında.
Evet. Aykut, Aykut arkadaşım kaldırabilirsin e, görüntüleri.
Şimdi
Yeterince izledik.
şimdi bu e, otopark meselesi çok büyük bir sorun kabul de. E, hadi onlar diyelim ki bu böyle büyük bir sorun olduğu için bu sorunun bir parçası olarak insanlar farkına bile varmıyor, kanıksadılar. E peki o bir metre yirmi santim enindeki rampanın önüne göz, onu göre göre park eden kişiye ne diyeceksiniz? Artık yani bunu tanımlamak da zor.
Şimdi
Onu nasıl göremiyor? Hiç mi bu kadar mı duyarsız olabiliyor insanlar? Ee, belki birileri şimdi ya işte sen sorunun o da işte sen görüyorsun, bir o mu kaldı falan gibi böyle yaklaşımlar sergiliyorlarsa artık ona da diyebileceğim bir şey yok.
hayır, bu bana göre ve birçok insana göre biz e, sokaklara çıkıyoruz, röportajlar yapıyoruz. En temel sorunlardan bir tanesi bu trafik karmaşasını söylüyor insanlar. Sadece engellilerin bizim dillendirdiğimiz bir olay değil.
Evet.
Örgütlü olmadığı için belki çok fazla yansıtamıyor.
Şimdi tabii şehrimiz eski bir, bir yerleşim var, dar sokakları var. Bu anlamda trafikle ilgili sıkıntıları var. Az önce dediğimiz gibi e, araç sayısının hızla artışı son yıllarda özellikle artışı da bunları iyice körükledi. Problemler var. E, şehir merkezinden geçen bir e, şehirler arası yol problemi var. Hatta kent konseyinin e, kent konseyindeki e, çevre grubunda arkadaşlarımızın e, bizlerle bir katılıyor zaman zaman. E, bu çevre yolunun da arkadan geçirilmesiyle ilgili projenin hızlandırılması, şehir içinden bu geçişin kaldırılması şeklinde çalışmaları var. Var. E, sivil toplum örgütleri onlar bu anlamda çabalıyorlar. Ama bütün bunlar çok daha ciddi ve geniş problemler. E, biz tekrar ben ısrarla kendi alanıma dönmek için söylüyorum. E, bunları çözmek tabii ki şehrin bütünüyle ilgili ciddi bir problem. Ama bunları e, otopark meselesini çözsek bile o e, istisnai olarak arada sırada yapılmış rampanın önüne park eden e, duyarsız vatandaşı çözmek biraz zor, zaman alacak gibi gözüküyor.
Şimdi <clears throat> bu tür örneklere sıkça rastlanır. Ben tanık olduğum <clears throat> bir kısa anekdotu paylaşayım sizinle ve izleyicilerimizle. Bir tane minibüs Cuma günü kaldırıma çıktı, park etti. Ben de gittim, dedim ki arkadaşım yayaların yolunu kestiğinin farkında mısın dedim. Dedi ki abi Cuma'ya gidiyorum dedi. Yani şimdi <laughs> namaza gidiyorum dedi. Şimdi orayı işgal ederek komşusunun hakkını e, ihlal ettiğinin ve komşu hakkı yiyenin asla affedilmeyeceğinin, büyük günah olduğunun farkında değil. Yani günah işleyerek sevap kazanmaya gidiyor.
Şimdi tabii dini, insanların dini algıları herkesin değişik değişik ama e, özellikle İslamiyet ülkemizdeki yaygın e, nüfus açısından söylüyoruz. İslamiyet'in çok net şekilde kul hakkı konusunda olağanüstü duyarlı olduğu biliniyor. Hele de buna inanan insanlar daha iyi biliyor olması lazım. Kul hakkı dediğiniz gibi çiğneyerek e, kendi bireysel kurtuluşunu kazanmaya gitmek gibi bir yaklaşım e, muhakkak İslam'la bağdaşır bir yaklaşım değil. İşin daha garibi, e, namaza gidiyor olmasını o kişi bir haklı bir mazeret olarak görüyor. Ya bırakın hata yaptığını fark etmeyi, bunu gayet doğal haklı bir mazeret kabul ediyor.
Şimdi burada belli ki bu sorunu kent yöneticileri çözemiyor. Size sormayacağım. Ee, yani böyle bir acziyet var. Ee, bir sivil irade, sivil itaatsizlik yaparak e, bu uygunsuz, özellikle rampaların önüne kaldırımları işgal eden araçlara bir sivil itaatsizlik yaparak lastiklerini patlatsak, böyle bir şey teşvik etmiyorum elbette. Bunun hukuki yaptırımı nedir?
Şimdi, şimdi eminim ki ne siz bir basın mensubu olarak ne de ben bir hukukçu olarak bunu söyleyemeyiz. Kimseye de böyle bir şey tavsiye etmeyiz. E, ama tabii e, devleti yönetenlerin, kentimizi yönetenlerin insanları bireysel olarak bu şekilde karşı karşıya getirecek bir ortamın yaratılmaması noktasında çalışmaları lazım. E, o kaldırımı işgal eden e, araç sahibiyle o kaldırımı kullanma durumunda olan insanların e, şahsi olarak bir, bir karşı karşıya gelip kavga ettiği gibi bir görüntüye olayın dönmemesi lazım. Ama neredeyse yani onu yapmak zorunda kalıyorsunuz gibi hale dönüyor. Bunu bakın gün içerisinde engellerle ilgili değil, hepimiz araç kullanırken bizler de zaman zaman yaşıyoruz. Bir başka araç sahibiyle çok sık emniyet kayıtlarında, adliye kayıtlarında çok sık rastlanan bir kavga sebebidir trafikteki bu şekildeki dalaşmalar. Aynı duruma gelmesi istenmez, beklenmez tabii ki. Ama bunu oluşturmamak için de ilgililerin, yetkililerin tedbir alması lazım. Şimdi ben açıkça buradan şunu söyleyeyim. Sayın emniyetteki arkadaşlarımız da yanlış anlamasınlar. Ben bir polis çocuğuyum. Onun için e, o teşkilatın sıkıntılarını da gayet iyi bilirim. Onu da hemen vurgulayarak söyleyeyim. Ben bugüne kadar bir engelli rampasının e, önüne işgal eden bir araca ceza kesildiği örneğini hiç de duymadım.
Bakın o konuda benim de kafam net değil. Hem sormuş olayım hem paylaşalım. Şimdi e, uygunsuz park edildiğini düşündüğüm araçlar vardı. Orada da e, trafik polisi vardı. Ben gittim dedim ki e, bu araçlara müdahale etmeyecek misiniz dedim.
Belediyenin görevi dedi.
Dedi ki yok, caddede, kaldırımda değil.
Ha, yani.
Dedi ki burada park levhası yok. Bunu belediyenin asması lazım. Böyle midir? Ben bilmiyorum mevzuatı.
Şimdi e, şehir içinde,
Yani park yasağı levhası yok burada. Onun için müdahale edemeyiz dedi.
şimdi benim bildiğim kadarıyla da e, sahil caddesi hariç orası karayollarının denetiminde ama e, şehir içindeki trafik düzenlenmesiyle ilgili e, yetkiler ve e, bu tedbirler